Ali'den beklediğimiz mektup gelmiş. Ali'den.
Ne yazmış? Okudun mu?
Bismillah. Kardeşlerim, buraya gelmekle ne kadar isabetli bir karar verdiğimi bir kere daha tasdik ediyorum. Geldiğim ilk gün bu mektubu yazıyorum size. Kafileden bir süre ayrılıp Batı Şeria'daki sığınma kampına gittiğim o gün.
Ben Bedro.
Selamun aleyküm. Ben Türkiye'den geldim.
Türkiye? Hoş gelmişsin kardeş. Muhsin ben.
Hoş bulduk. Ali ben de.
Türkiye kardeşimiz bizim.
Eyvallah. Eğer bir mahsuru yoksa kampı gezebilir miyim?
Ben gezdirem seni kardeş. Hademin Türkiye. Gel.
Türkçeyi nereden öğrendin?
Babam Türkmen boyundandı. Az zaman Türkiye'de yaşadı, ondan öğrendim. Gel böyle geçelim. Ana. Kardeşimiz Türkiye'den misafir.
Hoş gelmişsin oğul.
Hoş bulduk ana.
Sait. Lemacit. Anistanlı Alek Sait. Lemacit.
Şşt, Fatıma.
Kız kardeşim. Geçenlerde nişanlısı vuruldu. Aklını kaybetti. Hadi gidelim. İşte burası temiz nefes aldığımız yer. İçerisi toz duman. Türkiye nasıl kardeş? Ben hiç gitmemişim.
Bana Türkiye'yi sordu kardeşlerim. İnsanımızı, toprağımızı sordu sonra da. Cevap veremedim ilk başta. Ağlayacak gibi olmuştum. Bir insanın boğazı nasıl düğümlenirmiş? İlk defa o zaman anladım. Ne olsun, sizlere duacılar dedim. Diyemedim ki size bu sıkıntıları yaşatan ülkelerin mallarını alıyoruz. Onların mekanlarında oturuyor, yemeklerini yiyoruz. Onlara bilerek bilmeyerek destek veriyoruz diyemedim. Biraz durduktan sonra Muhsin beni içeri götürdü.
Selamünaleyküm.
İnanır mısınız? Yiyecek yemekleri bile olmadığı halde ekmeklerini benle paylaştılar. Paraları ve yemekleri yoktu ama yürekliydiler. Öyle samimilerdi ki bir an kendimi Türkiye'de sandım kardeşlerim. Sonra çıktık oradan, Muhsin gezdirmeye devam etti beni. Bu zamana kadar çok duymuştuk ama insan görmeden anlamıyormuş. Gittiğimiz her yerde içim bir başka ezildi. Meğerse biz ne kadar şükürsüzmüşüz.
Muhsin bir süreliğine ayrıldı yanımdan. Bir işi vardı herhalde. Zaten çok kişiyle tanışmıştım. Yalnız kalmazdım. Ama size bu mektubu yazmak için kuytu bir yere oturdum. Kardeşlerim, eve dönerim dönmem bilinmez ama şunu bilin ki artık gam yemem bu dünyada. Nefes aldığınız her an halinize şükredin. Bazı yerler nefes alacak kadar temiz olmuyor. Hepiniz Allah'a emanet olun. Ve Ali kardeşinizi dualarda unutmayın. Selam ve dua edin.